Arkadaşlar selam. 2.5 GB ile pazar serüvenimizin ikinci videosuna sizlerle beraberiz. En son üzerimizi tamamen boşaltıp aldığımız her şeyi satıp 4.5 GB 460 M bandına kadar yükselmiştik. İlk videonun kanala yüklendiği gün, ikinci videonun da başlangıç günü. Şimdi hadi geçelim bakalım lotlara. Arkadaşlar 117M'den bir tane birden artı 7 Raptor alıyoruz. Toplamda ikisini 234M. Arkadaşımıza da hayırlı olsun diyoruz. Arkadaşlar bir tane daha Raptor alıyoruz. Gene aynı fiyata 117'ye bir tane daha Raptor aldık. Arkadaşlar bir tane de 113'e alıyorum Raptor'u. Şu elimizde 4 tane artı 7 Raptor var. Arkadaşımıza da hayırlı olsun diyelim. Yani en son paramızın 113 kaldığını söylemiştik. Kendisi de sağ olsun kırmadı bizi. Arkadaşlar aldığımız Raptorları tanesini 119'dan arkadaşa devrediyoruz. Neredeyse 10 emlik bir kar ettik. Parça başı, yani ilk 3 parça başı 2M. Son parçayı 113'ten almıştık paramız bittiği için. Oradan da 6M, 12M bir kar elde etmişiz. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi bir tane de Vortex 7 ve Raptor 6'yı ikisini toplamda 46'ya çantamıza ekliyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun diyoruz. 117M'den yeniden bir tane daha Raptor alıyoruz. Arkadaşlar az önce 46M almış olduğumuz şu iki parçayı 52M'e toplamda 6M karla arkadaşımıza teslim ediyoruz. Raptor'u 40'tan almıştık, 42'den. Vortex'i de 6'ya almıştık. 10M'den arkadaşa teslim ettik. HO diyelim kendisine. 117'den almış olduğumuz Raptor 7'yi 119'dan arkadaşa teslim ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Toplamda 50M'den 6 tane impact alıyoruz. Bu fiyatından. Yani güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Şöyle kendisine de parayı teslim ettik ve 6 parça impağımızı aldık. Bunları çoğunlukla pazarda satmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bir tane 9.5'a artı 8 bilen parçası alıyoruz. Arkadaşlar bir tane de Raptor Artı 7 alacağız. Adam arkadaş kendisi henüz bastı. 116 M'den şöyle kendisine de parasını teslim ediyoruz. 41'den bir tane şart artı 6 alıyoruz. Güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum. 40,5 zaten bu fiyatı. Yani bu fiyatının bir 500K falan üstüne almış olduk. Arkadaşlar bir tur pazar kurmak için 3'e geçtim. Pazarımızı kuralım.
Pazarımızı kurduk. Yaklaşık 40 dakika sonra falan bir tane impamız satılmış. 118'den Raptor'u arkadaşımıza teslim ettik. 116'yı almıştık. Arkadaşlar şöyle tüm impaklarımızı 53'ten ve şartla Mage'yi de gene aynı şekilde bir 500 RK karla arkadaşa teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha artı 7 Raptor alacağız 116M'den. İtemimizi gördük. İtemimiz normal, daha yeni basılmış. Kendisine trade'den teslim ediyoruz parasını. Hayırlı olsun diyoruz. 116'ya aldığımız Raptor 7'yi 119'a arkadaşa teslim ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşlar 60M'e bir VDN alıyoruz. 116M'e bir adet daha Raptor 7 hanemize ekliyoruz. 38M'den bir tane Enion Bow ekliyoruz çantamıza. Bu fiyatından, güzel bir fiyattan. <laughs> Hayırlı olsun arkadaşımıza. Burada da YouTube'a selam demiş. Aleykümselam. 116M'den bir adet daha Raptor artı 7 çantamıza ekliyoruz. Bir tane de 116'dan şart artı 7 ekliyoruz çantamıza. Hayırlı olsun diyelim arkadaşa. Şöyle parasını teslim edelim. Arkadaşlar bir tane de 70M'e Vortex 8 alacağız. 60'a almış olduğumuz VDN'yi 65'e arkadaşa teslim ediyoruz. Trade'e bastık ve hayırlı olsun. 116'ya aldığımız Raptor'ları 118.5'tan arkadaşımıza teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar 38'e aldığımız EB'yi de arkadaşı teslim edeceğiz 41.5'tan. Şöyle trade'e bastım. Hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar 116'ya aldığımız şart 7'yi de arkadaşa 119'dan teslim ediyoruz. Elimizde sadece Vortex kaldı. Gayet de güzel bir kar oldu. Pazar kurup yatacağım ben de.
Pazarımızı kurduk. Vortex'imizi satıyoruz. Bir tane Rep 1 İB artı üzerine de 5M nakitle kendisini yaklaşık 80M gibi bir fiyata uğurlamış oluyoruz. 70'e almıştık bu Vortex'i. Şimdi bu İB'yi satalım. Şöyle göstereyim. 80M'e satmak gibi bir planım vardı. Şöyle göstereyim. İB'ler zaten selleri burada 80M. Artı buraya buya geldiğimiz zaman da 75M, 77M bu civarlarda da buyları var. Yani ben 75'ten vermiş olsam bile, hani o şekilde hesaplama yapsak bile gene zaten 80'e satmış oluyoruz. Yani güzel bir takas olduğunu düşünüyorum. Üzerine hatta belki şöyle bir 77-78'i falan böyle bir zorlayabilirsek hani bu fiyatı hesabı hani o fiyattan satıyorum gibi. Yani artı 2M 3M artık hani 75'in üzerine ne fiyata satabilirsek o fiyattan aslında karımızı etmiş olacağız ekstra olarak. Yani zaten şu an 10M kar ettik. Bir de üzerine buradan da hani 1-2M daha kar etme gibi bir şansımız var. Bunu söylemek için tekrardan kayda girdim. Ben şu eBay'i bir satayım. eBay'i de 77'ye sataraktan buradan da bir 2M kar etmiş olduk. Gayet güzel ticaret. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.